Yapacağımız kültür merkezimizdeyiz. Bartın Belediyesi Kültür Merkezi. Şimdi birçok etkinlikler olan bu kültür merkezini Bartın'a kazandırmak istedik. Bartın'a bir eser daha hediyesi olsun dedim belediyemizin. Burada hizmetler verilsin, vatandaşı hizmet alsın arzu eyledik. Parası orada sadece Bartın'la ilgili olan bilgi ve belgeler bulunuyor. Onları şimdi alt alta girip göreceğiz. Onun altında da diğer etkinliklerimizi göreceğiz. Bartın'a hayırlı uğurlu olsun. 500 fotoğraf, 200 civarı video dijitalleştirildi ve sisteme verildi. Genelkurmay'ın Bartın'la ilgili arşivlerine de girildi. İzin verdiler. Teşekkür ediyoruz onlara da. Kütüphanemizde 5000 kayıtlı kitabımız var. Böyle bir kütüphane, böyle bir kent belleği araştırma kütüphanesi bölgede ben ne duydum ne gördüm. Büyük illere de gittim. Büyük illerde de bunu bu kadar olanı görmedim.